Selam arkadaşlar. Bugün bisikletle ne yapıyoruz?
Hareket.
Evet. O zaman tanıttığımıza göre kendimizi başlayalım. Al Mendo, ilk önce sen beni çek. Ne yapayım sana? Spesiyel.
Fark etmez.
Tamam, bir zıplayayım bir bisikletle alıştırma. Bir dakika. Dur, alıştırma Mendo zaten.
Hadi.
Tamam. Bir ön kaldırabilirsem kaldırmaya çalışacağım. İyi miydi?
Güzel.
Bir daha yapayım senin için. Senin için değil, seyirciler için.
Güzel hadi.
Şimdi Menduh'ta. Şakacıyız. Menduh arkandayım. Şimdi Menduh'a gidelim bisikletlimle. Menduh şu an arkandayım. Şu an Menduh gitti. Ne yapacak acaba bize? Uy, ön kaldır lan burada. Helal. Ben durun arkadaşlar, ben onun yanına gideyim. Mendo dur, ben yanına gidiyorum. Brezilyalılar yapıyor ya, onu yapak mı? Üstümüze böyle sürüyoruz. Ben sola gideceğim, sen de sağa gideceksin. Niye? Gel gel. Gel yapalım. Yapak oğlum. Yapak.
Ben sağ. 1, 2, 3.
Oğlum sen de sola gideceksin aslında. Bana göre sağ oluyor da. Ay sana göre sağ oluyor da. Sen sola gideceksin, ben de sola. Aynı yere gitmeyeceğiz. Tamam hadi oradan gel benim yanıma. Ben buraya, tamam mı? Ben buraya, sen buraya. Ne diyor? Geliyor. Hoppa! Çakal.
Hadi hareketimi yapıyorum. Beni çek.
Merce nasıl yapalım? Hadi. Helal. Gel Mendo, kapatalım videoyu. Son hareket. Başka yap artık. Helal. El salla. Hadi bay. Dur kapanmış. Hadi bay.